Leblebi koydum tasa kız annem. Leblebi koydum tasa kız annem. Doldurdum basa basa kız annem. Doldur. İsmail? Benim yarim çok güzel kız annem. Benim yarim çok güzel kız annem. Ne oluyor? Kim var orada? Biliyorum acık beklettim seni. Zor oldu emme beklediğine değecek. Yakında gideceğiz buralardan. Benden haber bekle. Feridun. Feridun mu? Dönmüş demek.
Yakut?
İsmail, sen burada mıydın? Ben daha gelmedin zannettiydim.
Yok ben geldim buradayım da. Sen iyi misin Yakut? Yüzün kireç gibi bembeyaz olmuş. Bir sıkıntı falan yok değil mi?
Yok yok, iyiyim ben. Ya öyle sıkıntı falan yok. Ya bahçede üşüdüm herhalde, ondandır. Neyse sen öbür eve geç. Ben de gelirim birazdan. Sen bir şeyler hazırlarım.
Ben bir şeyler hazırlayacağım.
Ha?
Bir sıkıntı falan yok yani değil mi? Eminsin.
Yok yok. Yok iyiyim ben.